Doğrusal ilişki tablosunu hazırlama, değişim oranını bulma, örüntünün denklemini kurma, örüntünün grafiğini çizme ya da denklemin grafiğini çizme. Örnek yedi. Bir havuzda yüz litre su vardır. Bu havuza su dolduran bir musluk açılıyor ve musluk her bir saatte havuza iki yüz litre su dolduruyor. Buna göre A. Havuzdaki su miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin tablosunu yapınız. Şimdi geçen süre saat olarak buna x diyoruz. Su miktarı litre olarak buna da y diyoruz. İlişkiyi kendimiz yazacağız. Şimdi havuzda yüz litre suyumuz var. Yazdık yüz litreyi. Buraya yüz artı diyeceğim. Çünkü her bir saatte iki yüz litrede su konuyor. Saat sayısı sıfır çarpı iki yüz. Buraya yüz artı bir çarpı iki yüz dersem üç yüz litre olur burası. Buraya yüz artı iki çarpı iki yüz dersem burası beş yüz litre olur. yüz artı üç çarpı, yani üçüncü saat çarpı iki yüz, burası yedi yüz olur. yüz artı dört çarpı iki yüz dersem sekiz, dokuz yüz yapar burası. Yani dokuz litre süt, su havuza dolmuş olur. Bunu biz denklem olarak ifade olur edersek yüz artı dört, yani sıfır, bir, iki, üç, dörde ne diyoruz? Saat diyoruz. X ile isimlendirdik. X çarpı iki yüz ya da yüz artı iki yüz çarpı X şeklinde yazarız. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Y eşittir yüz artı iki yüz çarpı X. Şimdi Y eşittir, bağımlı değişken bu. İçinde yüz litre su var. Artı saat sayısı X. Her saat iki yüz litre havuza dökülecek. Saat sayısı da şu. iki yüz ile saat sayısını çarparım. Çarpımla yüzü toplarım. Havuzdaki su miktarını bulmak için. Şimdi ifade değiş, e, denklemi yazdık. Denklemi yazdık. Şimdi değişim oranını bulacağız. Değişim oranını nasıl bulacağım? Şöyle başlıyorum. E, hatta rengini değiştireyim.
Mavi yapıyorum burayı. dokuz yüzden yedi yüz çıkarsa iki yüz kalır. dörtten üç çıkarsa bir. yedi yüzden beş yüz çıkarsa iki yüz kalır. üçten iki çıkarsa bir. beş yüzden üç yüz çıkarsa iki yüz. ikiden bir çıkarsa bir. üç yüzden yüz çıkarsa iki yüz. iki yüz, birden sıfır çıkarsa bir kalır. Peki değişim oranı eşittir iki yüz bölü bir. O da eşittir iki yüzdür. Şimdi burada hepsinin ikisi, iki yüz olması, buradan da bir olması, iki yüzün bire bölünmesi eşittir iki yüz demektir. Değişim oranı iki yüz ise doğrusal ilişki vardır diyoruz. Denklemi yazmıştık. Havuzdaki su miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini yazınız demiştik. Denklemimizde havuzdaki yüz litre suyumuz var. Artı her saat iki yüz litre su dökülüyor. Saat sayısına x dersem iki yüz çarpı x artı yüz olur. Denklem bu. D şıkkı havuzdaki su miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz. Doğrusal ilişkinin şöyle belirtiyorum. Şurada hemen denklemimizi yazalım. Y eşittir yüz artı iki yüz çarpı x ise buraya A noktası diyeceğim. Eğer x'e bir verirsem y'nin alacağı değer iki yüz üç yüzdür. Bunu bulalım. bir iken üç yüz. Buraya A diyorum. B noktası x'e iki değeri verirsem dört yüz beş yüz yapar. Y beş yüz. X iki iken Y beş yüz. Buraya da B diyorum. Denklemin doğru grafiği şöyle şuradan alıyorum. Şu şekilde çiziyorum. Denklemimiz Y eşittir yüz artı iki yüz çarpı x şeklindedir. Diğer örneğimize bakalım. Örnek sekiz. Ahmet Bey'in bankada iki yüz T L parası vardır. Her ay bankaya üç yüz T L para yatırmaktadır. Buna göre A, bankadaki para miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin tablosunu yapınız. Şimdi bankada yüz T L'miz var. iki yüz T L'miz var. Bankada iki yüz T L'miz var. Şöyle iki yüzü yazıyorum. Böyle bakalım başka yer silindi mi?
Ee, evet, şurayı silmişiz. Şöyle yapıyoruz. Geri al derken tabii hızlı geri aldığınız zaman da e, her ay üç yüz T L para yatırıyor. Şimdi şöyle yapalım. Para miktarı iki yüz lira var. Öyleyse iki yüzün üzerine artı üç yüz çarpı sıfır diyeceğim. Sonra iki yüz artı üç yüz çarpı birinci ay. üç yüzde biri çarptım üç yüz, iki yüzde topladım beş yüz yapar burası. iki yüz artı üç yüz çarpı iki altı yüz, iki daha sekiz yüz. iki yüz ile topluyorum. üç yüz çarpı üçü dokuz yüz yapar. iki yüz ile toplarsak bin yüz. Burada üç yüz üç yüz büyüyor. Bir tane örnek daha yapalım. üç yüz çarpı dört, bin iki yüz, bin dört yüz. iki yüze üç yüz ekledik beş yüz. beş yüze üç yüz ekledik sekiz yüz. sekiz yüze üç yüz ekledik bin yüz. bin yüze üç yüz ekledik bin dört yüz. Örüntümüz iki yüz artı üç yüz çarpı A'yı neyle gösterdik? X ile. Şöyle gösteriyorum. X bağımsız değişken, Y bağımlı değişken. O zaman denklemimiz, şuraya yazıyorum hemen C şıkkına. E, bankadaki para miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin denklemini yazınız diyor. Y eşittir iki yüz artı üç yüz çarpı X şeklinde yazar. Buradaki üç yüz değişim oranıdır aslında. Yani değişim oranını bulmak için ne yapıyoruz? E, rengini yine burada değiştireyim. bin dört yüzden bin yüzü çıkarırsam burası üç yüz olur. dörtten üç çıkarırsam bir. Değişim oranı eşittir üç yüz bölü bir. bin yüzden sekiz yüzü çıkarırsam üç yüz. üçten ikiyi çıkarırsam bir eşittir üç yüz bölü bir. O da eşittir. sekiz yüzden beş yüzü çıkarttım üç yüz. ikiden biri çıkardım bir. üç yüz bölü bir. O da eşittir. iki, beş yüzden iki yüzü çıkardım üç yüz. birden sıfırı çıkardım bir. üç yüz bölü bir. Hepsi eşit olduğu için üç yüzün de bire bölümü üç yüzdür. Öyleyse değişim oranı eşittir üç yüzdür bu tablonun.
Şimdi bankadaki para miktarı ile geçen zaman arasındaki doğrusal ilişkinin grafiğini çiziniz diyor. Önce denklemimiz şu. Denklemi yazıyorum. Y eşittir iki yüz artı üç yüz çarpı x. A noktası diyorum burada. A noktası x bir iken bir verirsem üç yüz, iki yüz daha beş yüz yapar ya. B noktası x iki iken altı yüz, iki yüz daha sekiz yüz yapar y. A ve B noktalarını koordinat sisteminde bulmaya çalışalım. A noktası x bir iken y beş yüz. Şuraya A diyorum. B noktası x iki iken y sekiz yüz. iki, sekiz yüz. Burası da B. Doğrumuzu çizelim. Y eşittir iki yüz artı üç yüz çarpı x şeklinde denklemin doğru grafiğini çizmiş olduk. Sevgili öğrenciler, bir soru verilmiş. Sorumuzda her ikisinde de aynı sistemde mesela bir havuz verilmiş. yüz litre su vardır deniliyor. Bu havuza su dolduran bir musluk açılıyor ve he, ve musluk her bir saatte havuza iki yüz litre su dolduruyor. Bununla örnek sekize bakıyorum. Ahmet Bey'in bankada iki yüz T L parası vardır. Hani havuzda yüz litre vardı. Bankada iki yüz T L para var. Her ay bankaya üç yüz T L para yatırmaktadır. Her ay. Şimdi burada bir saatte iki yüz, burada da her ay üç yüz. İkisi arasında bir e, bağlılık var. Onun için soruları çözerken bunlara dikkat edersek iyi olur. Bize verilmiş olan bir soruda doğrusal ilişki tablosunu hazırlama, değişim oranını bulma, örüntünün denklemini kurma, grafiğini çizme ile ilgili sorular hazırladık. Bunları çözdük. Çözümlerini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.